Kızlar oraya değil değil. Minderleri avluya koyun.
Tamam ana.
Ha.
Hadi Hayat.
Zeliha'm namusuyla, şanıyla, şerefiyle istenecek. Rabbim bugünleri gösterdi ya çok şükür. Artık ölsem de gam yemem. Aferin kız, aferin. Bakıyorum elinden iş gelmeye de başlamış. Karı olmuşsun sanki.
Aha getirdim Zeliha'nızı alın.
Abla bak, abim bana araba aldı.
Çok güzel olmuş lan bakayım. Prenses gibi olmuşsun. Ablam hoş geldin.
Yavaş boğacaksın Şirin.
Kızım.
Anacığım.
Benim güzel kızım büyümüş de gelin olmaya gelmiş ha.
Anam.
Yavrum.
Anacığım büyütmesen.
Ne büyütmesi Zeliha'm. Olmayanların zoruna gitmesin diye az bile söyledim.
Tamam anam tamam. Hayat. Kız bu ne güzellik.
Hoş geldin Zeliha abla.
Hoş bulduk kuzum. Cennet abla.
Sağ ol. Hoş geldin Zeliha.
Hoş bulduk Cennet abla. Mali. Gel.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Hepinizi nasıl da özlemişim.
Annemin böyle bir ihbarda bulunduğuna hala inanamıyorum. İlk duyduğumda babamdan şüphelendim. Ama annem beni niye ihbar etsin ki?
Boş ver Berat, takma kafana artık bunu. Savcıyla konuştum, pazartesi salacaklar işte.
Sağ olun Deniz Bey.
Vallahi bana değil, Pelin'e ve arkadaşlarına teşekkür et.
Onlar nasıl bu arada? Zeliha nasıl? İyi mi?
Abla kız, abimin kafesi güzel mi? Ünlüler geliyor mu? İstanbul nasıl? Böyle aynı televizyondakiler gibi mi? Aynı televizyonlardaki gibi Şirin. Çok güzel. Hayat. Neyin var ablam senin? Hiç sesin çıkmıyor. Hasta mısın yoksa?
Yok, iyiyim. Evleneceksin ya, ayrılacağız diye üzülüyorum.
Kurban olurum ablam. Üzülme. İstanbul'da hep beraber olacağız. Ablam, heyecanlı mısın? Fena. O kadar senenin sonunda hala inanamıyorum Şirin.
Ne güzel. Sevdiğinle evleneceksin. Sen o kadar iyisin ki abla. Allah da seni sevdiğine kavuşturdu.
İnşallah darısı sizin başınıza güzel kardeşlerim benim. Amin, amin.
İşin yok mu senin kız?
Ana ne oluyor?
Nasıl oluyor?
Geldiğimden beri bir tuhaflık var.
Sen bilmiyorsun Zeliha'm, bilmiyorsun. Boş ver. Sen tatlı canını bu pasaklıyla sıkma. Aman! İki kızım da yanımda. Rabbimden daha ne isterim ki ben? Oh! Kızlarım. Sizler damatların en güzellerine layıksınız. <laughs> Zeliha'm, bak, bak Allah yüzümüze güldü işte. Sen benim gibi yokluk içinde yaşamayacaksın. Paran pulun olacak. İnsan gibi yaşayacaksın.
Onlar da önemli anacığım ama sevgi, saygı her şeyden daha önemli.
He. Hele bir nikahlan, sonra görürüz. Sevgi bir saygı mı yoksa para pul mu? <laughs>